Evet, bugün vlog çekmiyoruz ama Alena'nın kombini çok güzelmiş. Hemen size gösteriyorum.
Yo, yarın başlayacakmışız o yüzden.
Ama gerçekten çok güzel kombini.
Kombinimi göstermek istedim böyle.
Hey, Upper East Siders, Gossip Girl here, and I have the biggest news ever.
Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma video hoş geldiniz. Ben Gülşah. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra bir vlog çekiyoruz. Düzgün bir vlog. Konuşmalı bir vlog. Yanımda sürpriz bir konuk var. İrem Vatan. Artık gerçekten benim üniversite arkadaşları toplanıyor. Buradakiler gitti. Üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Ama üniversitedekiler toplanıyor. Yani ben şey gibiyim. İzmir muhafızı gibiyim. Geleni ağırlıyorum, gidene hoşça kal diyorum. Öyle birkaç gün İrem bizde kalacak. Daha yurda açılmadı. Bugün 24'ü mü 25'i mi ne ayın 28'inde açılacak. Dün geldi. Eğleneceğiz birkaç gün. İrem. Hepsini de size vloglayacağım. Bakın bu kim? Şuradan tahmin edin, gözden.
Yanlayarak
Gözden tahmin edin.
ceza gelir ama biliyor musun?
Tamam, yanlayarak çıkma o zaman. Mümin'in arabasıyla seyahat etmediyseniz seyahat ettim demeyin. Arada çığlık falan atıyor. Şu an atma, çocuklar var, korkarlar.
Çocuklar var, çocukları korkut!
<laughs> Gerizekalı. Foruma gideceğiz. Ondan sonra küçük parka geçeceğiz. Normalde bugün biz İrem'le baş başa takılacaktık ama birden Mümin Demir kendisini dahil etti. Nasıl oldu bilmiyorum. Çok ani oldu. Mümin, bunlar ne? Burada oyuncaklar var. Mümin'in oynadığı oyuncaklar.
No comfort, only decor.
Peki. İrem çantanı göster. Çantanı göster. Çok güzel bir çanta. Bayıldım.
Bunun için aldım.
<laughs>
Bir dakika. Burası ip yok mu?
Mimini çekiyorken yarısı biplemeyle geçiyor, biliyor musun? Biliyor musun sen?
Ya hayır ya. Yok öyle bir şey. Yalan ama. Ya.
Bu arada bugün kombinimi beğendim. Güzel bence. Yarın Alsancak'a gidiyoruz ama Mümin yok. Biz Mümin ekmiyoruz bu arada. Mümin bizi ekiyor. İşte öyle, yarın da bir Alsancak planımız var. Yine üniversitedeki kızlar artı benim İngilizce kursundan arkadaşım Melek Naz. Kahve içmeye geldik. Göstereceğim mi YouTube'a da bunu?
E tabi. Bu kadar ikonik bir şey herkesin görmesi gerekiyor.
Göster. Mümin İrem'e hediye olarak almış.
Bu da böyle Mümin hediyesi.
Günün en sevdiğim saati içecek içme saatidir. Muhteşem bir şey. Didem Hanım ve içecekleri de geldi. Didem Hanım Mümin bu arada. Mümin ablasının hesabıyla Star'dan sürekli alışveriş yapıyor ve Mümin'i Didem Hanım diye çağırıyorlar ve her seferinde utanmadan teşekkür ederim yapıyor. Şimdi D&R'a gidiyoruz. Benim okul için almam gereken bir şeyler var. Mümin hayatınızda görebileceğiniz en zorba arkadaşlardan birisi.
Hayır ya.
Daha demin girdi gözümün içine kadar şu ikisi eşit değil diye zorbalıyor beni. Tamam, şimdi kamera yok, haberimiz yok. Alışveriş yapıyoruz, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Ne?
Ya.
Haberimiz yok. Alışveriş yapıyoruz.
3 tane defter aldım.
Adam şey yapıyordu. Kendisini pek sevmiyorum.
Harbiden numarayım ya, baksana şuna.
Kitap bakıyoruz ben. Şunları aldım. Ve bunlar benim derslere yetmiyor. Arkalı önlü kullanırım. Ekonomi kötü yani. Sonra şunlar var. Genelden çıktık. Şimdi kıyafet bakmaya geldik. Bir tane bir şey almayacağız. Ama yine de bir bakalım dedik, okullar açılacak. İnternetten alışveriş daha iyi arkadaşlar ya. Ben çok üşeniyorum böyle. İyi çıkar. Çok güzel.
Bak bu daha güzel durdu.
Çok güzel durdu bir şey değil mi? Muhteşem oldun.
Yakıştı.
Evet.
Çok iyi oldu.
Bir tık daha uzun olsaymış ama gerçekten çok daha iyi olurdu.
Belçika kaybettin. Uzun olmadığın için.
Başka gerçekten beni kaybettim.
Bir şey değil mi? Çok güzel.
Hayır, bu daha güzel.
Şey nerede? Güzellik. Çubuk.
Çok ikonik olmadı mı? Daha ikonik. Kapak fotoğrafı. Memin gülümse. <laughs> Kıyafet falan filan baktık.
Başka ne geliyor?
Hiçbir bok almadık. Gratis'e gidiyoruz. Oradan Migros'a falan gidip oradan da artık küçük parka geçeceğiz.
Başka?
Bu siyah olanı.
Tamam. Kapağını değiştir.
Paketi böyle ya. Oğlum kapağını değiştirmişler.
Kapağını değiştir.
Ben gittim.
Baksaydın. Niye bakmadın?
Ne anlarsın? Bunların ikisi de kahverengi maskara değil mi? Sonra gittim siyah maskara aldım. Onu kullanıyorum şu an.
Rujumu buldum. Bundan bulamıyordum. Bitiriyorsunuz sürekli. Çok sinirliyim bu duruma. Ama buldum. Arkadaşlar şu rujdan aldım.
Ne diyor mu?
Evet, netledi.
Çok iyi.
Çok güzel.
Kokmuyor. Ve açması kapaması çok zevkli.
Ve 80 lira.
Dışı da
Çok tatlı değil mi? Formdan almamız gereken her şeyi aldık. Gerçekten yorucu bir süreçti. Çok yürüdük. Şimdi küçük parka gidiyoruz. Sen çektin. Ben de seni çekiyorum. Arkadaşlar yemek yemeye gidiyoruz. Sonra nereye gidiyoruz?
ben sana gidiyorum. 2 ay sonra çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
2 ayda bunu bekliyorum.
Her pasaportaya gelişimizde İrem'e fotoğraf attım ve İrem her seferinde ağladı.
Mimini gönderdik. İnşallah biz kaldık.
Benim artık yok.
Evet, Mimi yok.
Manifest yapmayalım da şaka.
Allah
Şaka. Evren.
bir protokol gitti de kendisi.
Tutamadı. Burada duvarları boyamak serbest.
Kalem var kalem.
Anlaşılmıyordu. Uzun zaman sonra bu muhteşem turşuyu İrem tadıyor. <laughs> Emin senden de bir tadım testi.
Çok tuzlu lan bu.
Çok kötü.
Bulgar'da veya İrlanda'da bir yıl kullanabiliyorum.
İrem nasıl?
Mükemmel. Hayatımın en mutlu günü.
Ama orada
Günü en güzel şeyle kapatıyoruz. Memnun olmadılar ya, delireceğim.
Gülşen getirdiği yerden bu çıkar zaten.
Manyak. Gayet güzel arkadaşlar. Muhteşem. Bunlar zaten İrem'le Mümin benim ve diğer insanların sevdiği şeyleri sevmiyorlar. Ben anlamıyorum. Aleyna, Selim'den falan biz buna bayılıyoruz mesela. Pek memnun olmadılar. İkinci günden herkese merhaba. Şu anda Alsancak'a gitmiyoruz. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Acile. <laughs> İrem hastanelik oldu. Ben pikmiliğin bu kadarını gör. <laughs> Şaka bu arada, gerçekten hoş değil durumu. Gördüğünüz gibi.
Çok kötüyüm. Gösterme beni. Gerçekten gösterme. Saçım başım inanılmaz kötü.
İrem'i işte şimdi acile alacaklar. Büyük ihtimalle Ege Üniversitesi'ne gidiyoruz ama şöyle bir sorun var. Oranın acili sürekli dolu oluyor. Senin kendi yerlere atman lazım.
Hayatımın drama queen'liğini yapacağım birazdan. Dün eğlendiremedik. Dedik ki bugün eğlendirelim. Ne yapalım dedim. Dedim ki acillik olayım.
Arkadaşlar biz sıra bekliyoruz. Bir saattir Ege Üniversitesi'ndeyiz. Haberiniz olsun. İrem acil almıyorlar. Yani bu kız burada ölüyor. Gerçekten çok kötü durumda şu an. Arkadaşlar günaydın. Yani bizim için günaydın. Bugün 3. gün vlogda. Ve biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Hastaneye gidiyoruz yine. Dün gittik ama hiçbir şey yapmadılar. Bugün tekrar gidiyoruz yüzsüz gibi.
Evet.
Bu sefer bakmak zorundalar çünkü randevu aldım.
Heh. Dün acilde İrem'e kimse ilgilenmedi ve biz 2,5 saat bekledik. En sonunda Mümin geldi ve döndük. Sağ ol Mümin. İrem nasılsın? Son durumlar nasıl?
Mükemmel.
Vallahi İrem'i iyi etseler güzel olacak. Bugün iyileşeceksin hissediyorum. İrem'i getirdim. Hallettik hasta kayıt olaylarını. Sıra bekleyeceğiz sonunda. Ve gerçekten elle tutulur bir sıra bekleyeceğiz yani.
Korktuğum bir şey var. Umarım korktuğum şey başıma gelmez. Yoksa çok üzülürüm. Evrene yanlış mesaj verdiğimi düşünüyorum aylardır.
Bir şey hakkında dua ediyorken ayrıntı verin, tamam mı?
Ben Ege'ye gelmek istiyorum dedim hep. Ama hangi Ege'ye geleceğimi söylemedim. Hastanesine mi, üniversitesine mi? Evren bunu yanlış anladı ve beni hastanesine gönderdi.
İrem nasılsın? Bildir.
Daha iyiyim.
Doktorlar iyi miydi bu sefer?
Evet, bu sefer kontrol şey yapabildim yani, girebildim içeri en azından.
İrem neyi olduğunu öğrendi sonunda.
En azından mantıklı bir açıklama sundular bana. Ben de tamam dedim. Ama burada bitmedi. Daha var. Daha da gideceğim.
Çok acelem var. Gerçekten Merve'ye çıktım dedim ve çıkmadım aslında. Merve özür dilerim ama hepsi senin erken çıkman için. Yeni sezonun ilk günü üniversite için. O yüzden videoyu böyle bir açılış yapmak istedim. Bugünkü kombinim bu şekilde: ayakkabılarım, ceketim. Bir de defterim olacak elimde çünkü bu küçük çantayı takmayı tercih ettim kombinim uyduğu için. Hadi hemen çıkalım. İstatistik dersi bok gibiymiş bu arada.
Herkes öyle diyor. Benim çarşamba
Bugün ilk dersim istatistik. Arkadaşlar artık Merve de benimle geliyor. Ben önceden yalnızdım.
Ne dedin anlamadım.
Artık Merve de benimle geliyor diyorum.
Evet.
Ne kadar katlanabilecek bilmiyorum. Her an beni yarı yolda bırakabilir. Bugün bile ilk ve son olabilir.
Katlanamayacağım.
Otobüs bekliyoruz. Gerçekten sıkıldım artık. Cemil Tugay beni duy. Yeter artık, bıktım şu otobüs saatlerinin yetersizliğinden.
Allah için şu otobüsleri düzgün yapın ya. Adana'da da otobüs sistemi bozulmuş. Bir 114'ü bekliyorum. Ebesinin nikahı kadar gelmiyor gelmiyor ya. Erken gelebilir mi?
4 yıl sonra yine bize oy kullanacağız, ona göre lütfen. Geç kalıyoruz. Merve'nin yüzünden.
Hiçbir şey yapmadım, yalan söyleme.
Merve'nin bugün gudubetlik mi denir?
Bahtsızlığı, bahtsızlığı. Ben gudubet miyim?
Bugün ilk dersime girdim ve bu arada şunu fark ettim. Benim ilk günlerim hep geç kalıyorum ilk günlere. Birinci dönemin ilk dersine geç kalmıştım geçen yıl. İkinci dönemin ilk dersine geç kalıp girememiştim. Bugün de geç kaldım. Anksiyeteden ölüyordum az kalsın. Sınıf doluydu. Hoca ders işliyordu ve herkesi konuşturuyordu. Yemin ederim imdat diye çığlık atacaktım. Atmadım. Neyse şimdi Selin'i bekliyoruz. Selin bir şeyler yaşamış, dedikodu anlatacakmış. Ben de bir şeyler yaşadım ama size burada anlatamam bunu. Çok komikti. Bakın. Selin Göl konuşamıyorum. Benim konuşma yetileri gitti. Selin Göl aramızda.
Ben anlıyorum seni.
Onlar anlamıyorlar.
Yanlış derse gir.
<laughs> Aa, anlat.
Gittim. Yanlış dersteymişim. Hoşuma gitti ama oturmaya <laughs> devam ettim. Anksiyetemle hiçbir alakası yok. Tamamen adamı sevdiğim için.
Bugünü bitiriyoruz.
Bugün çok güzeldim. Gerçekten çok mutluyum. Neyse arkadaşlar, bugün bitti. Yarın görüşürüz. İkinci günden herkese selam. Bugünün kombini budur. Şunu çıkartınca böyle oluyor. Bugün bu kombinle bütün günümüzü geçireceğiz. Makyajım bu şekilde. Açık kapılar beni her zaman çok geriyor. Şeyda Erdoğan'ın travmatik videosunu izlediyseniz siz de geriliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Eğer orada bir şey görürseniz bana söylemeyin, çok sinirlenirim. Evet çıkalım, yoksa Merve bizi dövecek. Okula geldim. Yolu çekmedim Merve'yle çünkü yeni yollar keşfettik. Aslında çeksem eğlenceli olabilirdi ama çekmedim.
O aynen geldin.
Bakın yanımda İrem var. İrem'le biz buradaki bir dönerciye gitmek istedik. Merve ile Toprak da okulun kantinde yemek istediler. O yüzden yollarımız yarım saatinde ayrıldı. Ve bugün Zeynep de geliyor sonunda. Zeynep neredeyse 3-4 aydır hastaydı. Seçme derse girdik. Konuşmak istemiyorum bu konu hakkında arkadaşlar. Ben hocayı sevdim bu arada. Hoca iyi.
Hoca iyi ya.
Hoca gerçekten iyi birine benziyor.
Ama o kitapları da okumamız gerekiyormuş.
Tatlı. Okuruz.
O ikisini de alalım diyorum.
Ben siyaset seviyorum. Ben seçme dersi burada siyaset seçtim. Söylemiş miydim? Yani siyaset dersine girdik. Zeynep de seçmiş. Benim haberim yoktu seçtiğinden. Şok geçirdim dün. Ben de siyaset seçtim deyince. Şimdi 2 saat aramız var galiba. 2 saat. Gerçekten 2 saat aramız var.
Gerçekten ne yapacağız ki biz bu 2 saatte?
Kahve içmeye mi gitsek acaba? Sen kahve içmezsin.
Otur ya, gitmeyelim oraya. Ya ben belki giderim birazdan.
Saçmalama. Kamu var.
Kızım ders işlemiyor, adam bırakacak bizi.
Kamu var. Kamu var. Gidersen ben de giderim. Ne dediğini, hangi kitap istediğini asla öğrenemeyiz. Arkadaşlar ya ben bugün güzel şeyler çekemedim. Bana kızmayın, tamam mı? Bakın yanımda İrem Vatan var. Bir de Zeynep var ama Zeynep istemiyor görünmeyi.
Prenses Elif'in babası.
Evet, Prens Elif'in babası konumuz devam ediyor.
Konuşma yapmak istiyorum. Şimdi lütfen üniversiteye gelince derslerde hocanın dediklerini tekrar etmeyin. Çok can sıkıcı oluyor. Bu kadar da.
İrem'in hocası bugün inanılmaz ders işlemiş. Bizim bölümlerimiz ayrı, bilmiyorsanız artık şunu öğrenin. Kimse bilmiyor. İrem'le aynı bölümü okuyorum zannediyor herkes. Babaannem dahil. Şu an ne dersini bekliyoruz? Kamu maliyesini bekliyoruz yani. İktisat fakültesinden uzak durun direkt. Komple hepsinden. Haftanın 3. gününden herkese merhaba. Kombin çek yapamadım. Böyle. Bugün erken buluşuyoruz. Kızlar artı Mümin. Birazcık küçük parkta takılma kararı aldık. Çünkü derslerden bunaldık 3 günde. Şimdi İrem Buca'dan kalktı geliyor. Ben olsam gelir miydim? Gelmeyebilirdim İrem. Gerçekten sabrına hayranım. Bugün yanımda çok ünlü bir konuk var. Bir de İrem Vatan var. <laughs> Hazır mısınız görmeye? İrem Vatan ve ünlü konuk Mümin Demir. Ben gidip kendime bir kahve alayım. Arkadaşlar lattemi aldım. Şimdi Merve Sude'ye bekliyoruz. İnşallah Sude gelecek. Merve de siz biraz takılın geleceğim arkasından dedi. Şimdi dedikodu yapacağız ama siz bunları duyamayacaksınız. Hadi hoşçakalın. Bye. Merve geldi.
Manyak mısın oğlum? Bu aralar çok sarılmaya başladı.
Yemek yedik. Okula gidiyoruz şimdi Buca'ya, Bornova'dan. Biraz zor bir istikamet. Alışabildin mi Bornova'ya?
Hayır.
Alışacak inşallah ya Rabbi.
Tam birinci hemen.
Yo.
Kameram niye böyle şu an? Okumsu gibi. Şu anda okuldayız. Bir şey söyle.
Bir şey.
Post kesme ya. Post kesme. Tamam Allah Allah. Mümin Demir şuraya bir Instagram giriyor hemen.
Oğlum harbiden çok
Yazalım şuraya bir tane Instagram.
Mümin Demir bir sürü nude geliyor arkasından, düşünsene. <laughs>
Uf. Yani arkadaşlar atabilirsiniz.
Bu arada dersimizin başlamasına 3 saat var daha. Ciddi 3 saat var.
Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir günden. Videoyu başlatalı kaç hafta oldu bilmiyorum ama ben hala video çekiyorum. Kesik kesik. Tarihler altta yazıyordur zaten büyük ihtimalle. Bugün artık bütün herkes geldi yani okula. İkinci haftasındayız üniversitenin. Şu an kimle buluştum? İrem Vatan, çok şaşırdınız. İrem kendine tarot açıyor. İrem'le kahve içiyoruz, yemek yiyeceğiz. Ondan sonra okula geçeceğiz. Mümin Demir katılacak aramıza. Hızlı bir şekilde şaşırmadınız. Şaşırtmayan bilgiler. Şu anda Mümin Demir'in arabasındayız. Mümin Demir araba kullanıyor.
Çekme beni, çok kötüyüm.
Ben de buradayım. Bugünkü dersim 7.45'te bu arada. Şu an saat kaç? 17.37'ye geliyor. Erken buluşacağız. Ufak bir işimiz var kızlarla. İşimizi halledeceğiz. Bu arada Zeynep bana aldığı doğum günü hediyesine bakar mısınız? Çok tatlı. Alena yanımızda bugün. <laughs> Kombin ne kadar güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Evet.
Annemin şeyi biliyor musun yeleği? Gençken giydi, evet.
Gerçekten mi? Çok güzel duruyor ama. İşte moda olmuş yeniden.
Evet işte çaldım ben de, ne yapayım.
Görüyorsunuz. Şimdi nereye gidiyoruz? Kafeye gidiyoruz.
Evet, çok mutluyum.
Tarot bakacağız. Alena'nın aylık açılımı.
Coconut latte içiyorum.
Kafeye geliyorsanız cherry latte için benden tavsiye.
Evet, herkese öneriyorum var ya.
Çok iyi. <gasps> Aleyna, neyle başlıyorsun bak Kasım ayına.
Ne oldu? Ay ödüm koptu. Kule. Bu kötü bir şeydi değil mi?
Bitiş yani. Kötü bir şeyin de bitişi olabilir.
Gülşah 1 TL vereceğim bunun karşılığında. Kendi bir TL'm değil ama.
Kimin bir TL'si?
Gülşah.
Beğendin mi tarot yorumunu?
Beğendim ama biraz tuhaf şeyler oluyor ilişkisel anlamında. <laughs> Arkadaşsal, ilişkisel ama kariyer anlamında güzel şeyler oluyor.
Evet ama Aleyna kariyerde kendini aşacak.
Amin.
Amin. Tarot baktırıp amin demen de ayrı bir şey.
Ne diyeyim, amen mi diyeyim?
1 lira karşılığında bakıyorum. 1 liraları göreyim. İşi ticarete dökmemin vakti gelmişti. Bakar mısınız?
O ne kadar oluyor şimdi?
20 oluyor galiba.
Türkiye ekonomisi. Kim geldi?
Yok gitmez.
Selin Gök.
Yüzümü göremiyorlar.
Evet, cennetlik.
<laughs> Terlik buradayım.
<laughs> Senin yüzünü göremiyorduk gerçekten yıllardır, aylardır, günlerdir.
Kavuştum. Ve bana fazla koymuşlar.
Kafeye geliyorsanız cherry latte. Evet. Bu ayrımcılık ne kafe?
Bu ayrımcılık. Bence sürekli içeri için.
Kafedeki işimiz bitti.
Kartım bana gelmiyor. Bu kartlar beni hiç sevmiyor biliyor musun?
Zeynep poz ver.
Hello.
Backroom DÜ. Ha, baksanıza.
Cinler falan çıkıyor böyle arada. Ateş falan yakıyorlar arkada.
Ha. Gerçek bu arada şurada.
Biraz korkunç oluyor. <laughs> Düşüyormuş.
Dersimiz iktisat tarihi.
Saçım bok gibi.
Alena hiç mutlu değil.
Evet, mutlu numarası yapıyorum.
Mutlu musun?
Kamera çekiyor.
Evet.
Üzerimizden tır geçti.
Alena hiç görünmüyorsun, farkında mısın?
Harbiden Arap Şükrü gibiyim.
Yorumla dersi.
Hiç güzel değildi.
Değil mi?
Ben hiçbir şey anlamadım.
O adamdan PDF isteyeceğim. Mail atıp çok ciddiyim.
Ne yazacaksın? PDF yolla.
Alabilir miyim? <laughs> Alabilir miyim?
<laughs> Sadece alabilir miyim?
Lütfen. Zeynep şu an tek başıma bekliyorum tuvalette. Gülşah bugün nasıl oldu gelmedi. Mutsuzum. Zeynep burada. Elif'in babasıyla biz.
Gözükmüyoruz ki.
Elif'in babası olmak nasıl bir şey?
Güzel.
<laughs> Evet, okul turu, makro, iktisat. Dersin molasındayız. Yanımda Elif'in babası var.
Son günden herkese selam. Bugün artık bu videoyu çok özel bir gün olarak tutuyorum. Bugün İrem'in doğum gününü kutlamaya gidiyoruz arkadaşlar. İki tane hediye aldım. Bye. İki tane hediye aldım. Ve bu poşete koydum. Başka poşet bulamadım. Bir tanesi çok troll bir hediye. Neyse. İremler Buca tarafından geliyorlar. Biz Mümin'le buradan gideceğiz direkt bir mekana. Mekanı falan ayarladık her şeyi. Çok heyecanlıyım. Bakalım. Mümin'i çok uzun saatlerdir bekletiyorum. Her an sıçabilir ağzıma bakın. Gerçekten sıçmasın da videoyu açtım. Çaktırmayın tamam. Bak duyuyor musunuz? Video çekiyorum Mümin. Selam ver.
Selam, bir dakika.
Çok sıcak.
Geliyorum.
Üstümü çıkartmam lazım. Dur.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Allah kahretsin.
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Mümin şimdi biri çağırırsa göreceğiz.
5 dakikada yapılır. Hemen teslim.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda İrem Vatan'ın doğum gününe gidiyoruz. Mümin Demir şoför koltuğunda. DJ'lik hizmeti de var şoförlüğün içinde.
Tabii ki ses sistemi mevcut.
<laughs> Gelecekler galiba.
No comfort, only decor. Verdiğimiz rahatsızlıktan çok memnunuz.
Peki. Arkadaşlar buluştuk. Hello. İrem'in 19'unu kutluyoruz bugün.
Aslında dündü ama bugün kutluyoruz.
İrem bugün 19 oluyor. Daha bebek anne karnındaki, yani bilmez bu zamanları.
Bu portakallı vitaminken ben Uşak'ta dans ediyordum.
Ya geri zekalı ya.
Tamam, neredeler?
İrem hediyeni vereceğim. İrem.
Ben bir seçtim.
Doğru.
Ya.
Tarih dersini izlemiştik.
Ya çok teşekkür ederim.
Rica ederim salak, bakayım. <laughs> O troll hediye. Esas hediye burada. <laughs> Salak.
Böyle saçma nerede? Ay alacağım.
Ya manyak mısın?
Gel buraya salak. Sana bunu söylemiştim, alacağım demiştim.
Evet. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İrem için hadi. Pazardan yeni alınmış.
Evet, ben yemem.
Arkadaşlar kim yemek istiyor?
Mümin yer bu arada.
Mümin.
Mümin ye.
Mümin.
Mümin ye. Mümin aç ağzını.
Aç ağzını. Ben sevmem, ben yeşillik sevmem.
Aç. Sana kaldı Alena.
Kötüdür. Ben yemeyeceğim bu arada.
<laughs> Mümin Demir'in arabasına sığmaya çalışıyoruz.
Tamam sığdım. Merve.
Ay.
<laughs> Merve yok.
Merve bagaja kapatmak zorunda kalabilirim.
Direkt.
Doğru.
Gel aşkım şöyle.
İşeceğim şimdi.
Tamam.
De yan
Tamam. Biz nereye gidiyoruz?
Foruma.
Tamam.
Selin sen ne yapıyorsun?
Gerçekten foruma mı gidiyoruz bu arada?
Selin. Efendim?
Ya forum senin hayal ettiğin gibi bir yer değil.
Yaşıyor mu? Merhaba. İrem'e dump yapacağım da yapamıyorum.
İrem dampı.
İrem'e bakar mısınız rahatla?
Arkaya. Bizim arkada götümüzün
İrem.
Benim götüm yarım şu anda şurada.
hali. Yarım oturuyorum, bir oturuşuma bakar. Bizim götlerin hali.
Bir de benim telefonu kapat.
Evet, niye öyle götümü?
Arkadaşlar. Az önce. Abi mala benziyorum abi şunun.
Ya <laughs> manyak mısın? Emin de düzgün sür.
Harbiden düzgün sür bak he.
Tamam tamam.
Yemin ederim eğer kafama bir şey olursa babam beni öldürür.
Göz yemin billah.
Valla babam beni öldürür bari.
Senin var mı acaba?
Ölmeyi düşünmüyorum.
Keko bir şeyler aç ve bizi uçur.
Arina. Gerçekten Keko bir şeyler dinleyecek miyiz artık? Olay bu.
Bu arabada böyle.
Kimin yüzünden benim şey en çok dinlenenler blok 3.
Bak benim tutunduğum yere bakar.
Merve en düzgün oturan sensin şu an.
Harbiden rahatım ben şu an. Ben önde çok rahatım. Ya rezillik ama ya.
Şimdi Merve'lerden.
Dubai 58 Atto felaket bu sazlara, bebeğin görüşürüz sonraki
İlkokul çocukları gibi müzikler dinliyorlar.
Merve şu acayip Bir bilsem sen de kızıyor musun?
yazlara.
Korkularım seni yanıltmasın. Yemin ederim rezil oluyoruz ya.
Arkadaşlar bugün İrem'in doğum günü, benim hayallerim gerçek oluyor.
Gülşah, biz üniversiteye geldiğimizden beri diyor ki foruma gidelim.
İrem açacak inşallah.
Evet, forum. Gidiyoruz, mutlu musun? Hayalin gerçekleşiyor.
Evet çok mutluyum. Gerçekten hayalim gerçek oldu şu an. Benim doğum günüm gibi çok mutluyum. <laughs> Evet.
Mutlu musun?
Sevgilim çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinneysen. Esmerim. Her şeyimi alıp gittin. Bilmez mi? Park edecek yer bulduk. Ve diyoruz ki ani bir kararla foruma geldik.
Bir şey çok mutlu var ya şu an.
Bir şey değil mi?
Anlatamam. Bir yıllık hayali gerçekleşti.
Gerçekten arkadaşlar resmen bana doğum günü hediyesi oldu.
Bir şey diyeceğim. Yılbaşı manifestlerinde bu da var mıydı?
Evet. <laughs> İkimiz de kürklü kürklüyüz şu an.
Evet.
<gasps> Bayağı şu anda besli olarak dolaşıyoruz İrem'le. Ya Mümin. Bakın. Bakın. Arkadaşlar şimdi dudağımın içine bakın, tamam mı?
Kolam yok.
Bakın şimdi Alena'nın şeyi var ama <laughs> Alena kazıklandı.
Bakın.
Alena bütün kola yerde.
Abi buraya oturmak kötü oldu.
Alışverişe geldik şimdi. İrem'in kendine doğum günü hediyesi. Mümin'den geliyor. <laughs> Bakın.
Bakın ben bunu beğendim. Kendim. Sonra Gülşah'a söyledim. Gülşah bana bunu doğum günü hediyesi almış.
Gerizekalı. Teşekkür ederim. Rica ederim.
Bizi çek.
Çok tatlılar. Alena sen de geçsene.
Şapkam yamuk duruyor.
Gerçekten parfümden gebereceğim. Hadi yürüyün.
Gayet güzel kokuyordu. Evet. Bütün montum Aleyna sayesinde doldu taştı.
İrem'e sıktım, güzeldi bu arada. Kodunu giriyorsun, çalıyor.
Hayallerimin şeyi. Sana yemin ederim bu benim hayalimdi.
Arkadaşın seni kovmuştu evden, değil mi?
Evet. Bu videoyu izliyorsa görsün. <laughs> Patates. Patates, patates, patates. Yaparım.
Bu şey Mümin anahtarlığına benzemiyor mu?
<laughs> Evet.
Sıfır şaka, bana bunu alanla net nikah masasına oturun.
Abi şey şablonu var, şaka.
Kredi çekiyor.
<gasps>
Oha.
Şaka mı? Tırnakları da var bakın.
Minna minna.
Şunlar çok tatlı.
Benim kapluşlarım vardı biliyor musun? Ama ben onları ölmeden gömmüşüm.
Niye?
Kış uykusuna yatıyorlarmış.
Ya.
Bir şey diyeceğim. Kaplumbağalar kış uykusuna yatıyormuş, tamam mı? Ben bunu bilmiyordum.
Kaç yaşındaydın?
Küçüktüm.
Ne kadar?
Bilmiyorum.
<laughs> Aslında biliyorsun, kabul et, 2 yıl önce falan değil mi?
Gerçekten öyle ters döndü.
Atla.
Benim sosyal pilim bitti.
Benim de. Benim de.
Benim bugün zaten full bitmişti bence.
Gerçekten şu an bitik durumdayız.
Teşekkür ederim. Aç verecek misin bakalım?
Görünceki tepkisini merak ediyorum.
Ama benden
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar ceketim çok divamsı diyor insanlar ama bence divamsı değil.
Geçerken Gülşah'ı çektiler. Kim geçiyor diye de.
<laughs> Allah.
Zengin
<laughs> Buradan komik duruyor. Bak şimdi zengin yürüyüşü yapacağım.
Zengin kalkışı yürüyüşü. Zengin yürüyüşü de yap.
Böyle kabarık yürüyorum.
Yap zengin.
Şöyle böyle sağır gelirken.
Victoria's Secret model.
Şey yaptım, catwalk yürü, evet.
Evet. 1.50 1.60 boyumuzla biz.
Adana walk
Bizim hayaller. Adana Walk. Hadi Adana Walk yap.
Hayır ya.
İrem Bursa Walk. Yeşil Minare.
Gigi Hadid şovdan bir gün önce Taylor Swift arayıp demiş ki o dönüşü nasıl yaptın?
<laughs> Ne?
Melek
Cidden mi?
Ama çok zor taşımış o kanatları o.
Ben taşırdım.
Ama çok güzel olmuş.
Çünkü taşıdığım gibi.
Evet. Bu da bagaj ve mümin. Bu da Gülşah Demirlek. Öyle yani. Böyle insanlar bekliyor.
Ama Aleyna video çekiyor.
Açsana sesini ya.
Bakıyorlar ya. İnsanlar bakıyor. Beni tanımazlar diye düşünüyorum.
Ya
Hanımların dikkatine.
Overlock makinesi ayağımıza geldi.
açsana sesini.
5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Elimize işlemesi.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına,
Allah rezil olmak çok zor. Allah seni kahretmesin.
halı, kilim, yolluk,
Tamam. Tamam, şimdi yapabilirsin.